Değil mi? Belli olacak. Her şey gün yüzüne çıkacak. Exposed. Exposed. Evet, Sejuani'nin bakıyoruz. Hemen tık diye elimle koymuş gibi buldum. Evet sayın seyirciler. Bakıyoruz şimdi. Bakalım neler oldu. O pozisyonda neler oldu. Evet. Şimdi Riven geliyor. Çok güzel kite'lıyor ve Sejuani. Sejuani'den inanılmaz bir gank arkadaşlar. İnanılmaz. İnanılmaz. Evet, Sejuani geliyor. Holy shit motherfuckers. Holy shit motherfucker. Açıyorum abi. Senin için bu şarkıyı açıyorum. Motherfucker. Al bu motherfucker. Evet, açıyoruz sayın seyirciler. Şimdi izliyoruz. Sejuani'den mükemmel bir gank. Mükemmel bir gank. Sejuani yaklaşıyor. Sejuani. Sejuani geliyor. Evet, Sejuani geliyor. İzliyoruz. İzleyemiyoruz. Nerede bu? Heh. Sejuani. Riven kite'ladı. Bekliyor Seju ulti atsın diye. Seju'dan inanılmaz bir ulti. İnanılmaz bir ulti. Aman Allah'ım. Nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Bir jungle nasıl bu kadar gerizekalı olabilir? Hep beraber bir daha izliyoruz. Evet sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler.
Just the other day,
Evet sayın seyirciler. Bir jungle nasıl bu kadar kötü olabilir? Evet. Evet, Sejuani yaklaşıyor. Sejuani. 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 Aman Allah'ım. Aman Tanrım. İnanamıyorum. İnanılmaz. İnanılmaz. Hep beraber bakıyoruz. Tekrar izliyoruz. Pozisyonu ileri alıyorum. Offside var mı yok mu? Offside, offside. Offside. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Sejuani bir daha izliyoruz. Bir daha izliyoruz. İşte bu. İşte oyuncu. İşte Plat bir. İşte West. Aman Allah'ım.
I have a hard time opening my eyes underwater.
Bir daha izliyoruz. Pozisyon tekrarına baktığımızda Sejuani yaklaşıyor. Vuruyor ve gol. Gol. Gol.
Me and my brothers and sisters played hide and seek. I have good memories from my childhood, bitch.
Sejuani. Evet Sejuani şu anda pozisyon oluşmak üzere. Riven geliyor. Ortamı açacak. Pasını verecek. Evet. Riven geldi. Ara pasını verdi. Sejuani geldi. Gol, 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 gol. İnanılmaz. Evet, evde oturduğumuz yerde çıldırıyoruz sayın seyirciler.
Every time I hear that fucking shit, a tear comes to my eye. Why the fuck did Leonardo DiCaprio have to die? No, I'm not afraid to say that I'm a sensitive guy. Sticks and stones break my bones, but it's the words that make me cry.
Bu yani.
Like that time in grade three when a girl called me stupid face. She really hurt me. Why'd she call me stupid face? Is my face stupid? How's that even possible?
Diamond. E, elmas serileri.
But a face, that's impossible. Shit happens all the time and you learn how to
Seju inşallah atacak ultisini bugün. Bekliyoruz. Bekliyoruz abi. Birini atacak ultisini inşallah. Bekliyoruz Seju'nun gidip de bir ulti atmasını. bir yedi beş jungler'ımızın sekiz sıfır beş rakip jungle'ın oynadığı bir oyun yine yani. bir sekiz mid laner, dokuz üç mid laner. Şu Rumble adam oldu ya. Yani nasıl bu kadar kötü olabiliyorlar ya? At artık ultini, at at. Şu amına kodumun ultisini at artık ölmeden. Oh be. Aptal orospu çocuğu seni. Aptal orospu çocuğu. Aptal bir orospu çocuğusun sen. Sen var ya aptal bir orospu çocuğusun ya. Sen var ya sen. Ah seni bir bu yakalayabilsem. Keşke gerçek hayatta bir yerde yakalayabilsem seni ya. Amına kodumun Litvanya diye keko bir ülkede yaşıyorsundur Allah bilir. Amına soktuğumun kültürsüz piçi seni. Nasıl soktuğumun kültürsüz piçi seni. Amınıza sokayım ya. Bu ne abi, bu nasıl oyun ya? <laughs> Kafayı yedirtir adama bu oyun, yemin ediyorum. <laughs> Ya bu ne abi, bu ne ya, bu ne ya? Bir yedi bir insan yani. Aa! Aa! Fuck! Niye seri maçına çıktığında oluyor böyle şey? Ah! Şu adam elo boost ya. Adamın win yok ya, son yirmi maçında win yok ya.